Kim o?
İsmail Hakkı kim olacak? Biz geldik.
Beni korkudan öldürmek için yapıyorsun değil mi?
Ulan gene ne yaptık be?
Neredeydin sabaha kadar?
Elizabeth Taylor'la buluştum. Zeynep'e rastladık geldik.
Evde karım bekliyor diye düşünmezsin değil mi?
Aman, başlama yine ahiret suali sormaya.
Tabii. Benim bu evde soru sormaya hakkım yok.
Ya karıcığım, anam.
Soru sormak da yasak. Allah'ım canımı al da kurtulayım. Bütün gece beyefendiyi bekle. Sonra gelsin bağırsın çağırsın bir de dövsün beni.
Ulan kızım kimi dövdük ya?
Ya bir de dövecektin değil mi? Allah'ım ne talihsiz başım var benim.
Ya kurbanın olayım Nermin, bırak şu ağlamayı be yavrum be.
Kara talihli başım. Ben sana kaç kere söyledim şu odada sigara içme diye.
İyi be peki be, içmeyiz be anam be.
İçtiğin yetmiyormuş gibi bir de burnuma üflüyorsun dumanını.
Ulan daha yakmadık bile, dumanı nereden çıkıyor, ben mi yanıyorum zilli?